Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kâlallahu Teala. Ed-dersu sadis vel arba'un. kırk altıncı ders fi savmi Ramazan. Ramazan orucunun faziletiyle ilgili. Ve fadl-ı siyam, oruç tutmanın faziletiyle ilgili. Bir de o me yeteallaku bihi, yani bis siyam, oruçla bağlantılı, alakalı olan e, meselelerle ilgili olacak. Kâle Allahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyurdu ki: Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyam, yani furide yazıldı, yani farz edildi, farz olundu. Aleykum, sizin üzerinize as-siyam, oruç. Kema kutibe alellezine min kablikum, sizden öncekilerine yazıldığı gibi, farz olunduğu gibi. Bu ayet-i kerime bize orucun bizim için farz olduğu ve bizden önceki ümmetler için de farz olduğu, onların da oruç tuttuğu anlaşılıyor. Hani kim sorsa oruç farz mıdır? Ayetten delili var mıdır? Bu ayet onun için delildir. İle kavlillahi Teala, ayet devam ediyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezî Ramazan ayı öyle bir aydır ki unzile fîhil Kur'an. Kur'an-ı Kerim o Ramazan ayında indirilmiştir. O Kur'an ki huden linnâsi ve beyinâtin minel hude vel furkan. O, o hidayet olan ve doğru yolu, hak ile batılı birbirinden ayıran açık belgeleri kapsayan Kur'an onda indirilmiştir. O ayda indirilmiştir. Demek ki Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezi o Ramazan ki öyle bir aydır ki zaten onun da mübarek olmasının sebebi unzile fihil Kur'an, Kur'an-ı Kerim o Ramazan ayında indirilmiştir. O Kur'an ki huden linnâs, insanların hidayet kaynağı, ve beyinatin, bir de delil var minel hude, hidayet için, vel furkan, hak ile batılı birbirinden ayırmak için Kur'an'da neler vardır? Kur'an'da belgeler var, deliller var, beyinat.
Femen şehide minkumuş şehra, her kim sizden o aya şahit olur. Yani hani Allah ona nasip eder, ömür nasip eder, o aya kavuşursa, hangi ay? Az önce geçen Ramazan'dı. Başka bir aydan bahsetmiyoruz. Ramazan'dan bahsediyoruz. Hemen her kim ki şehide şahit olur, ulaşır minkum sizden eşşehra o aya, o ki Ramazan'dır. Fel yesumhu, onu tutsun, emir var. İşte bu ayette bize orucun, farz olan orucun Ramazan orucu olduğunu gösteriyor. Yani herhangi bir ayda biz kendi kafamıza göre oruç tutamayız. Oruç bu ayda tutulması gerekir, Ramazan ayında. Eğer birisi tutmazsa günahkar olur. Birisi Ramazan'ın farzına inanmaz ise, onun yerine kalkıp Muharrem orucunu tutar ise o zaman Allah muhafaza küfre girer. Ee, bizde Muharrem orucu nafile oruçlarındandır. Ramazan ise farz orucundandır. Bunu nasıl değiştiriyorlarsa tabi yanlışa orada sürükleniyorlar. Tutulan oruç Ramazan ayıdır. Bu ayet de onu gösteriyor. Demek ki Ramazan oruç bize de farzdır. Bizden önceki ümmetlere farz olduğu gibi ve Ramazan da her kim ona şahit olur, ona ulaşır ise o orucu tutsun, o Ramazan orucu. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا, her kim hasta olur. اَوْ عَلَى seferin veyahut da yolculukta olur, seferi. O zaman فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ, o hastalıkta tutamadığı günleri ve yolculukta tutmadığı günleri min eyyâmin ukhar, başka günlerde. Artık Ramazan bittikten sonra bu sefer o tutamadığı gün sayısınca ne yapar? Kaza eder. Ve o kazayı da dikkat edecek, bir dahaki Ramazan'ı geçirmeyecek. Yani o Ramazan ile tabii ne kadar erken kılsa o kadar, ne kadar çabuk tutsa o kadar iyidir. Ama bir Ramazan geçirirse o zaman hem kaza hem fidye gerekir. Yuridullahu bikumul yusra. Allah Teala sizde kolaylık istiyor. Ve la yuridu bikumul usr. Size zorluk istemiyor. Yani hasta da olsanız illa Ramazan'da oruç tutacaksınız. Efendim yolcu da olsanız o meşakkate rağmen yine oruç tutacaksınız. Ee, Allah Teala size e, böyle zorluk çıkarmak istemiyor. Demek ki oruç farzdır ama mazereti olanlar da başka günlerden ne yapar? Oruç tutar. Ama tabii okumuştuk, eğer Ramazan orucunu hiç tutamayacaksa, ondan sonra da hiç tutamayacak. Her gün daha da kötü, kötüleşiyor. Öyle bir hastalıktır. Ee, gün geçtikçe daha da kötü oluyor. O zaman o adam o oruç tutmuyor e, ve ne yapıyor? Onun fidyesini veriyor.
Ev ala seferin fe'iddu min eyyâmin ukhar yuridu lem yudmus ve litukmilul iddete. Bir de ve litukmilul iddete sayıyı tamlamanız. Yani şimdi Ramazan diyelim ki otuz gündür. Yani malum aylar ya yirmi dokuz çeker ya otuz çeker. Diyelim ki Ramazan otuz gündür. beş gün tutamadıysa ondan sonra o yine sayıyı ne yapıyor? Tamamlıyor. O oruçtan sonra onu kaza ederek. وَلْتُكَبِّرُ اللّٰهَ Allah Teala'yı tekbir edesiniz diye عَلَى مَا هَدَاكُمْ sizi hidayete erdirdiğinden dolayı وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ umulur ki şükredersiniz. Allah Teala sizi hidayete erdirmesinden karşılık Allah'a tekbir, onu büyük, onu büyük görüp ve şükredersiniz. Evet, ayet okuduk Ramazan orucu ile ilgili. Hadis-i şerif ise ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin beş yüz yirmi beşinci hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sumu, oruç tutun li ru'yetihi, ayı gördüğünüz için. Hangi ayı? Ramazan hilalini. Yani malum her ay ya yirmi dokuz çeker ya otuz çeker. Şaban'ın yirmi dokuz dokuzunda görevli olanlar bir tepeye çıkar ve o tepede o ayın şekline bakarak yarın Şaban'ın otuzu mu yoksa yarın Şaban bitti Ramazan'ın biri mi onu tespit ederler. Ondan sonra ilan verirler. Mesela yarın devam. Yarın otuzdur. Ee, Ramazan bir gün sonradır. Ve ilan verirler. Herkes bu akşam sahura kalksın. Yarın Ramazan'dır. Yani o da eskide son günde karar veriliyordu. Yani e, böyle aylar önce karar verilmiyordu. İ, imkanlar da bu kadardı. Yine وَاَفْتِرُوا لِرُؤْيَتِهِ, yani oruç tutmak için, demek ki oruç tutmak için ne yapmak lazım? Ee, Recep, Şaban. Şaban'ın son gününü bakıp yarın Ramazan mıdır yoksa Şaban'ın son günü ona karar verilir. Ramazan bittiği zaman da yarın e, Ramazan bitti mi, son gün mü yoksa e, bayram birinci günü müdür? Yine son günü karar verilir. O da yine وَاَفْتِرُوا لِرُؤْيَتِهِ, ayı gördüğünüz için iftar edin. Eğer yarın bayramın birinci günü ise e, o zaman derler ki e, bu Ramazan yirmi dokuz çekti. Yarın otuz değil, yarın ayın biridir. E, ve yarın bayramdır haber verilir. O zaman da hiç kimse ne yapmaz? Oruç tutmaz.
Bu bahsettiğimiz aya bakma da hem e, Ramazan'da hem de Şaban'da ayın yirmi dokuzu akşam bakılır. Peki yirmi dokuzunda çıkıldı. Fe in gumme aleykum, eğer sizi baktınız ki hava bulutlu ve buluttan dolayı yarın otuz mudur yoksa ayın biri midir sizi şüpheye düşürdü. O zaman fe ekmilu iddete Şaban selasine yevmen. O zaman Şaban'ı otuza tamamlayıp ertesi gün Ramazan'dır diye karar verilir. Yani bir nevi namaz kıldığımız zaman üç rekat mı kıldı, dört rekat mı kıldık şüpheye düştük. Biz onu üç kabul edip ondan sonra bir rekat daha kılıyoruz, selam veriyoruz. Bu da öyle. Yani yarın yirmi dokuz, yarın Şaban otuz mudur yoksa ayın biri midir? Onu Şaban otuz kabul edip ondan sonraki Ramazan bir de deriz. O şekilde e, oruç tutarız. bin beş yüz yirmi altıncı hadis-i şerif. Men sâme Ramazan, her kim Ramazan orucunu tutar, imanen, inanarak ve ihtisaben, mükafatını Allah'tan bekleyerek, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi, onun geçmiş günahları bağışlanır. Demek ki Ramazan'ın böyle büyük bir fazileti var. Ona inanarak, inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek o orucu geçirenin geçmiş günahları bağışlanır. Demek ki Ramazan'dan Ramazan'a insan temizleniyor inşallah. Ve men kâme leyletel kadri, her kim Kadir gecesini ihya ederse, imanen ve ihtisaben, inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek, gufir lehu mâ tekaddeme min zenbihi, onun da geçmiş günahları bağışlanır. bin beş yüz yirmi yedinci hadis-i şerif. Kullu amel ibni Adem, Adem oğlunun, insan oğlunun yapmış olduğu bütün amel yudaafu, katlanır. Yani yaptığı iyilik birebir olmaz. El hasenetu, iyilik bi aşri emsalihe, on katıyla başlar. İlâ seb'ami'ate de'fin, yedi yüz kata kadar çıkar. O da zorluk derecesine göre, adamın imkanı ve nispetine göre e, yani aynı orucu tutuyor. Ama bir tanesi çok rahatlık içinde tutuyor. Bir tanesi hem bir taraftan çalışıyor hem bir taraftan da güneşin altında o şekilde çok daha fazla zahmetle orucu tutuyor. E, mükafatları bir olmayabilir. Birisi abdestini çok güzel şekilde almış, camiye doğru gitmiş, cemaatle kılmış. O kıldığı namaz ile o diğer başkasının kıldığı namaz arasında fark olabilir. E, demek ki ama herkes on ile başlar ve yukarı çıkar yedi yüze kadar. Kâlallahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ille savm, ancak oruç hariç. Orucun böyle bir on ile başlayıp yedi yüze kadar çıktığı böyle bir sayısı, bir sınırı yok. Niçin? Fe innehu li, çünkü o oruç Allah Teala buyuruyor ki li, benim içindir. Yani o ibadetler hepsi onun içindir ama orucu ayrı bir kefe koyuyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve ene eczi bihi, onun mükafatını ben vereceğim. Yani sanki diğer ibadetler namaz kıldın kendin için, onu yaptın kendin için ama bu namaz, bu oruç benim içindir. Çünkü bir taraftan da yeda'u şehvetu, insan arzu ve heveslerini ve ta'amehu yemeğini ve şarabu içeceğini min ecli benim için bırakıyor. Yani böyle çünkü hem e, efendim insanın nefsini terbiye ettiği bir ibadettir. Onun için Allah-u Teala onu ayrı bir kefeye koyup onun için bir sınır belirlememiş. yedi yüz, sekiz yüz, bin, milyon, milyar nereye gideceği Allah katında bellidir. Lissaimi ferhaten, oruç tutan kişinin iki sevinç anı var. Ferhatun inde fitrihi, birinci sevinci iftar ettiği vakit. Yani o bir taraftan orucun orucunu tutabildiğinin efendim sevinci ve o iftar vaktinde artık yeme içme serbest olma sevinci, mutluluğu. O bir taraftan da o ferhatun inde likai rabbihi, cennette. Allah Teala karşılaştığı zaman Allah Teala ona o kadar verecek ki iyi ki oruç tuttum diyecek. Demek ki dünyada bir sevinci var, bir de ahirette bir sevinci var. Ve lehalufu femis saimi, saimin oruçlunun ağız kokusu atyebu indallah, Allah katında daha güzeldir min rihil miski, mis kokusundan. Yani normalde biz a, a, oruçlunun ağız kokusundan biz tiksiniriz yani. Rahatsız oluruz. Ama Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Ve siyamu cennetun, oruç kalkandır. Nasıl kalkan insanı kılıç mızraklardan muhafaza ediyorsa görevi odur. Oruç da insanı muhafaza ediyor. Ve izâ kâne yevmu sawmi ahadikum, sizden birinizin oruç tuttuğu gün olursa felâ yerfes. O gün oruç tuttuğu gün küfürler, hakaretler yapmasın. Ve lâ yashab, böyle kargaşa, kavga, bağırtı da yapmasın. Fe in sâbbehu ahadun, eğer birisi ona küfür, hakaret ederse, bir şahıs bu oruç tutana böyle bir saygısızlıkta bulunursa, ev kâtelehu, veyahut da onunla kavga etmek isterse, dövüşmek isterse, felyekul, bu oruç tutan desin ki o diğerine, inni muhakkak ki ben imru'un saimun, oruçlu bir kişiyim, beni beni bırak. Selam ver, ondan sonra cahilden yüz çevir. Cezakumullahu hayran kesiren.